Sizinle bir grup resmi çektirebilir miyiz?
Ee, ee, <laughs> peki tamam hadi.
Bir Kenan vardı, canı sıkılan.
Bir dakika arkadaşlar. Hepinizin cep telefonuyla tek tek çektiremeyiz. Vaktimiz yok. Ağası mağası yok. <laughs> Ama daha iyi bir fikrim var. Benimkiyle çekiyoruz. Gerisini bana bırakın. Çek abi.
Turkcell teknolojisi yine önde. Şimdi Turkcell-im Benim var. Çektiğin fotoğrafı, videoyu Turkcell-im Benim'e cepten gönder, internetten bütün dünya görsün.
Kenan.